Gelek spas hevalê. Değerli konuklar, kıymetli dostlar, sevgili hemşerilerim. Hepinizi Kars'ın kadim kültüründen, çok sesli inançlarından, bin yıllık hoşgörü ikliminden gelen içtenlikle selamlıyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada farklı dillerin, renklerin, inançların bir arada yaşama iradesini, kardeşliğin ve ortak geleceğin umudunu büyütmek için toplandık. Kars yüzyıllardır Ermenisinin, Kürdünün, Türkünün, Azeri'nin, Terekemesinin, Malakanı'nın ve daha nice halkın bir arada nefes aldığı bir diyardır. Bu toprakların sesi çoktur ama bu toprakların yüreği birdir. Bu buluşma birbirimizi anlamanın, geçmişin izinde, barışın yolunda yürümenin büyük bir adımıdır. İnancımız odur ki bizler bir araya geldikçe, konuştukça, paylaştıkça bu coğrafyanın yarınlarını daha adil, daha eşit ve daha özgür kılacağız. Bu anlamlı günde bizlerle bir arada olan DEM Parti Eş Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'ı, Eş Genel Başkan Yardımcılarımızı, milletvekillerimizi, ilçe örgütlerimizi ve siz değerli konuklarımızı tekrardan hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Kars'ın çok renkli mozaiğinde hep birlikte bir bahar resmi çizelim. Barışın, kardeşliğin ve inançların buluşmasına bir kez daha hoş geldiniz.
Dedemin yaşadığı dönemde Kars'ta yirmi dört farklı dil ve lehçeden konuşuluyordu. O kadar zengindi bu topraklar. Ve halen de sizin varlığınızla bir araya gelişimizle bu zenginlik kendisini yaşatıyor. Şimdi de diğer eş başkanımız Ramazan Erkmen'in selamlamasını alalım.
Merhaba. Birêz Hevserokê me, vekîl û endamên Meclisê Partiya, zanyar û saziyên rêveberên civakê hûn xêr hatin. Hevşaredarên hêja, rêveberên partiya me yên bajar û navçeyan, xebatkarên çapemeniyê hûn xêr hatin.
Em gelek şanaz in ku di vê pêvajoyê de malovaniya vê komxebatê dikin. Ez bawer im ku em ê ji hevserokê xwe agahiyên balkêş bigirin. Tecrübeyên xwe jî bi mil bidin wan û aştiya welatê xwe mayînde bikin. Ez careke din ser navê partiyê divê mêvanên ezîz hûn xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Mala we ava.
Bizim kuşağın abisi, sizlerin kardeşi ama Kars'ın deyişiyle canımız, ciğerimiz, kıymetlimiz, eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan'ı şimdi davet ediyorum konuşmasını yapmak üzere. Buyurun Genel Başkanım.
Ee, Rojbaş, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ee, böylesine bir etkinliği Kars'ta yapmanın şüphesiz çok büyük bir anlamı var, çok büyük bir önemi var. Çünkü Kars sadece bir kent değil, yani farklı inançların, farklı kimliklerin bir arada yüzyıllardır yaşadığı, bütün bozucu girişimlerine rağmen ama kardeşliğini birlikte yaşama duygusunu, azmini, umudunu kaybetmeyen çok önemli bir kentimizdir. Emin olun bunu sadece burada olduğum için söylemiyorum. Arkadaşlar bazen sık sık Kars'ın geçmişine, tarihine, kimliğine, kültürüne göndermeler yaptığım zaman biraz fazla olmuyor mu diyorlar ama bence fazla değil. Ne kadar Kars'ı, ne kadar bu mozaiği, ne kadar bu renkliliği anlatırsak emin olun azdır. Çünkü ben de bu kentte doğdum, büyüdüm. Ee, şu anda aranızda oturan birçok arkadaşla birlikte de birçok arkadaşlığımız, tanışıklığımız oldu. Hatta burada oturan birçok e, büyüğümüzün çocuklarıyla birlikte bu kentin kışını, soğuğunu, çamurunu, yoksulluğunu ama güzelliğini, umudunu, rengini hep yaşatmaya çalıştım. Çünkü çok şey öğretti Kars bana. Sadece doğmadım, büyümedim. Emin olun bugüne kadar hem bu siyasette hem elimiz ağzımız döndükçe yaptığımız bütün işlerde Kars benim için çok öğretici bir e, üniversite oldu. Biraz sonra tabii ki niye bunları söylediğimi uzun uzun anlatmaya çalışacağım. E, eskiden Bayrampaşa Mahallesi'nde otururduk. Buranın meşhur mahallesiydi. Değerlerin olduğu bir mahalleydi. Kapılar kapanmazdı. Bazen mahallenin çocukları oyun oynarken hangi dille başladığımızı, hangi dille bitirdiğimizi fark bile etmezdik. Çünkü herkes vardı. Azeri, Terekeme, yerli, Kürt, Türkmen, Caferi Alevi inancına mensup arkadaşlarımız, Çerkezler o kadar renkli, o kadar güzeldi. Bununla birlikte yine oturduğumuz mahallelerde meşhur bir şeydir. Kapılar kapanmazdı çünkü yani bir güven vardı. Bir, sadece bir komşuluk yoktu, bir dayanışma vardı. Sıkışanın, su içmek isteyen öğrencinin, acıkan öğrencinin evine gitmediği zaman rahatlıkla kapısını açabileceği bir kültür vardı, bir gelenek vardı. Hala da devam ediyor. Ondan dolayı da çok umutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Kışın, bilmiyorum dünyanın başka yerinde var mı, odun paylaşılırdı, kömür paylaşılırdı, tezek paylaşılırdı. Çünkü Kar- Kars'ın kışının çocuklar üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğini herkes empati ediyordu. O çocukların ısınmasının da yüreklerin ısınmasına vesile olduğu bilinciyle insanlar sadece aşını ekmeğini değil, yakacağını bile o kara kışlarda paylaşırdı. Öyle bir kent. İşte Kars'ı Kars yapan, biraz önce söylediğim gibi tam da bu renklilikti. Bu dayanışmaydı. Bu kardeşlik duygusuydu. Bu paylaşım duygusuydu. Bu farklı dillerin birbirine tahammül etmesiydi. Yani hiçbir zaman bu kentte niye Kürtçe konuştuğumuz sorgulanmadı. Ne kadar önemli bir şey. Her düğünümüzde Azerilerin, Terekemelerin oyunları oynanırdı. Niye oynanır? Burası bir Kürt düğünüdür kimse demedi. Taziyelerimizde her dilden ağıt yakılırdı. Çünkü yaşamını yitiren Karslıydı. Kars'ın bir değeriydi. Bunlar çok önemlidir. Çok büyük derslerin buralardan çıkarılması gerekiyor. Tam da bu toplantının bence önemine en uygun kentlerin merkezi Kars'tır. Birçok Türkiye'de kent var, işte halklar, inançlar da var ama bu kadar renkli yok. Düşünün, savaş karşıtı Malakanlar savaşmamak için ta uzak coğrafyalardan gelmiş Kars'ı kendisine yurt etmiş. İşte Kars'ın barışı buradan gelir. Kars'ın savaş karşıtı, çatışma karşıtı, ölüm karşıtı buradan gelir. Bu diyarlar savaş istemeyenlerin gelip kendisine yurt edindiği bir diyardır.
Tabii ki savaş istemeyenler komşusuyla barışık olur, komşusuyla paylaşır. İşte öyle bir kentte bugün bu toplantıyı yapıyoruz. Bu sadece gerçekten bir şey değil, Kars'ın doğal bir kimliğiydi ve bunu yaşatanlara, bugüne getirenlere, bu salonda bu bahsettiğim duygulara katkı sunan herkese de bir kez daha minnetlerimi, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Şimdi bakıyorum, tek tek isim saymayacağım ama Kars'ın birçok değeri şu anda aramızdadır. İşte buradan öğrendikleriyle dışarıda belediye başkanı oldular, vekil oldular, üst düzey yöneticiler oldular. Ama emin olun buradaki öğrendiklerini orada uyguladıkları için de Türkiye'nin demokrasisine, barışına, kardeşine büyük katkılar sundular. Evet, zenginlik tek renkten değil, renklerin çokluğundan gelir diyor Karslar. Çok kıymetli bir şeydir. Evet, Kars'ın zenginliği belki sanayisinden, fabrikalarından değil ama renklerin çokluğundan gelir ve bir arada yaşamasından gelir. Kars ortak yaşam kültürünü iç barışını arayan Türkiye'ye aslında bir örnek olarak sunabilir. Bugün iç barışımızı aradığımız, bugün çözüm tartışmalarının sürdüğü bir süreçte bu renkten, bu güzellikten, bu dayanışma ve paylaşımdan bihaber olanlar bariyer oluşturmaya çalışıyorlar. Onları Kars'a, Kars'taki bu salondaki renkleri görmeye ve bu renkleri dinlemeye de davet ediyorum. bir Ekim'le birlikte yeni bir sürece girdik. Sayın Bahçeli'nin işte grubumuza gelip el sıkışmasıyla başlayan bir yıldır bütün eksiklerine, aksaklıklarına rağmen yürüyen bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreç Kars'ın aslında on yıllardır, yüz yıllardır kendi coğrafyasında yaşamış olduğu bir arayışı aslında oluşturmaya çalışıyor. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Kitaplarda teorik olarak barışın, kardeşliğin, dayanışmanın, demokratik cumhuriyetin ne olduğu belki yazılıyor ama Kars bunu bizzat yaşıyor yani. Kars bizzat bunun yaşamda kendisidir. Dolayısıyla çözüm aradığımız halkların, inançların kardeşçe bir arada yaşamasını cevabını aradığımız bu süreçte Kars'ın, Kars'taki bu renkliliğin ve farklılığın bize öğreteceği çok büyük şeyler vardır. Kars, bu nasıl birlikte yaşayacağımız sorusuna kendi yaşamıyla birlikte en iyi cevabı veren kentlerden biridir. Şimdi Sarıkamış'tan etkilenmeyecek Çok önemli bir ören yeri olan ve tarihi bir birikime sahip olan Ani ören yerinden etkilenmeyecek, Çıldır'ın o güzel gölünden etkilenmeyecek tek bir Karslı var mı? Bu sadece Kürdündür diyebilir miyiz? Bu emanet sadece Azeri'nin, Terekeme'nindir, Çerkez'indir diyebilir miyiz? İşte bu emanet hepimizindir. Bu emaneti bugüne kadar çok iyi bir şekilde getirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde de Çıldır'ıyla, anısıyla, kalesiyle, tarihiyle, geçmişiyle, birikimiyle, buradaki o dayanışma kültürüyle örnek olan bu kentin bu güzelliklerini de artık Türkiye ile bu çözüm sürecinde daha çok buluşturmak, daha çok tanıştırmak gibi bir görevimiz olduğunu da belirtmek istiyorum. Biz çocuktuk. Genelde esnaf, mahallemizdeki esnaflar, Gürbüz Başkan bilir, ya terekemeler diye Azerilerdi. Türkler köylerden gelip yerleştikleri için daha yeni, ben bin dokuz yüz yetmişlerde ailem buraya gelmiş. Biz giderdik, babam daha çok ticaretle uğraştığı için kent dışında bulunurdu. Gider bakkaldan yazdırır getirirdik. Babam iki ay, üç ay sonra döndüğünde gelir gider sorar, hesabını öderdi. Kimse demezdi yani nereye alıyorsun, kime alıyorsun, ödenecek mi, ödenmeyecek mi, öyle bir kaygısı yoktu esnafın. Hiç unutmuyorum, orada hep bunu söylüyorum da bir tane Azeri amca, şimdi ismini hatırlamayacağım, diyordu ki balam bu dağlar hepimizindir. Bu toprak hamının ayırt etmeden hamısını besler, hamısını kucaklar. Bu topraklar hepimizin. Bu topraklar hamımızın, bu toprakların değerleri hepimizin, hamımızı besler, hamımızı kucaklar. Buna uygun davranacağız. Bizim felsefemiz bu olmalıdır. Bu güzel topraklarda birbirimizi dışlamadan, yok saymadan birlikte yaşamayı başardığımız gibi bunu Türkiye coğrafyasına kendi barışını arayan, nasıl bir cumhuriyet arayışını tartışan Türkiye'nin gündemine de taşımak gibi bir görevimiz var. Caferi arkadaşlarımız burada, kanaat önderleri burada, Alevi yurttaşlarımız burada. Çok kalmasa da Hristiyan dinine mensup, inanan, ibadetini yerine getiren insanlarımız var. Ee, Azeri, Terekeme, yerli, Çerkez, buraya bakıyorum, Kürdü burada, Karadeniz'in, Kafkasların, Ahıska Türk'ünden tutalım birçok milleti bugün burada bir arada yaşıyor ve emin olun iyi de yaşıyorlar. kırk elli yıllık bu ayrıştırma, bu ötekileştirme siyasetinden de hiç etkilenmediler. Onun için emin olun Kars demeye devam edeceğim her yerde. Kars'ı anlatmaya devam edeceğim. Biz sanıyoruz ki barış sadece siyaset masalarında konuşulur. Barış aslında tam da Kars'taki gönüllerde, inançlarda, o mahallelerde konuşulur ve kurulur. Onun için barışı önce Kars'ın bu renginde, mahallelerinde, o geçmişten günümüze kadar devam eden kültüründe bence aramak gerekiyor. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı, biraz önce Ayhan Başkan söyledi. Bir kez daha Kars'tan da söyleyeyim. Bizim Cumhuriyet'te herhangi bir sorunumuz yok. Biz Cumhuriyet'in demokrasiyle barışmasını istiyoruz. Barışık mı? Barışık değil. E barışsın. Cumhuriyet demokratik olsun. Türkiye'de yaşayan bütün renkleri, bütün kimlikleri kapsasın, kucaklasın. Kimse kimliğinden, dilinden, renginden, düşüncelerinden dolayı dışlanmasın. Bizim bütün istemimiz, yıllardır yürüttüğümüz ama bir türlü anlatamadığımız meramımız tam da budur. Cumhuriyet demokrasiyle barışsın. Karslı'nın birbiriyle barışık olduğu gibi. Çok mu bir şey talep ediyoruz? Sadece Kürt'e mi talep ediyoruz? Sadece Alevi'ye mi talep ediyoruz? Çerkez'e, Azeri'ye, herkese bunu talep ediyoruz. Emin olun, yirmi yedi yıl önce bu Fatih Altaylı'yla Sayın Öcalan'ın bir konuşması var. Bence zamanı olan bu videoları izlesin. Alt yorumları da çok önemli. Birileri diyor ya biz niye bugüne kadar savaştık? Bu ülkenin kaynaklarını niye tükettik? Madem demokrasi ise devletimiz niye demokrasiyi sağlamadı? Bu vatanperverlerin hepsi demek ki hani o çeteler falan anlatıyor bir de örneklerle birlikte. Allah Allah, asıl vatanseverler bunlarmış. Bütün renklerin bir arada kardeşçe yaşamasını istiyor. Onun için emin olun bütün şeyimiz budur. O bariyer koyan, barış ülkeyi böler diyen, dil ülkeyi böler diyen, Alevi'nin inancı ülkeyi böler diyenler emin olun üç beş oy uğruna siyaset yapıyorlar. Doğru yapmıyorlar. Ama ben eminim biz bu bildiğimiz doğruları bu topraklarda hayata geçireceğiz.
Yine demokratik cumhuriyeti söyledim. Bir teori değil. Kars'ta bence yaşanan yaşamın kendisidir. Kars'ta yaşanan, nefes alınan bir gerçektir demokratik cumhuriyet. Bu tabloyu genelleştirelim diye buraya geldik. Hem de Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl dönümünde hem de Kars'ın kurtuluş yıl dönümünde bugün burada olmamızın en önemli anlamlarından birisi de budur. Yani Kars'taki bu ortak yaşam, bu renklilik genelleşsin. Türkiye buradan dersler alsın. Bütün siyasi partiler bizim yaptığımız gibi gelip buradaki, şu anda burada oturan dinamik isimleri saysak, emin olun bu kadar renkli bir tablo sanırım Türkiye'nin hiçbir yerinde bir salonda yok. Buradan feyiz alsın, buradan dersler alsın. Azeri, Kürdü, Terekeme'yi, Yerli'yi, Malakan'ı, Çerkez'i dinlesin. Barış nedir, nasıldır, nasıl bir cumhuriyet olacak sorusunu bize soruyorlar ya. Nasıl cumhuriyet demokratik olacak? Sorsunlar, buradan öğrensinler. Bu güzel tablo değerlidir, kıymetlidir. Biz e, yasalarda, hukukta, anayasada, devletin her kurumunda bir eşitlik, bir adalet olsun istiyoruz. Devletin hukukunda aynı haklara sahip olalım istiyoruz. Zor bir şey mi istiyoruz? Yani Çerkez devletin hukukunda Kürt'le eşit olmayı istiyorsa tutuklanması mı gerekiyor? Bir Türk de eşit hukuka sahip olması gerekiyorsa cezaevine mi konulması gerekiyor? Dolayısıyla sistemin resmi argümanları bence boşa çıkmıştır. Bunu da nereden söylüyorum? Bu e, Sayın Öcalan çağrısıyla P K K'nın kendisini feshetmesi, en son silahları yakması, en sonda artık Türkiye sınırları dışına çıkarak Türkiye devletine silah çevirmeyeceğini, artık silah kullanmayacağını belirtmesi çok tarihi bir önemdedir. Bugüne kadar hepimiz değil mi? Ya işte bu silah falan filan diyorduk. E şimdi yok. E o zaman eğer silah sorunsa, bugün devreden çıkmışsa, silahın ortaya çıkmasına sebep olan tekçiliği, ırkçılığı, antidemokratik uygulamaları ortadan kaldırmak da bizim devletimizin, iktidarımızın bir görevi ve bir sorumluluğu değil mi? İşte tam da silahların devreden çıktığı, tamamıyla çıkacağı bir süreçte siz Karslara, siz kanaat önderlerine, siyasi parti temsilcilerine, Ve halka büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Barışı, birlikte yaşamı, demokratik bir anayasayı, demokratik bir hukuku birlikte sesli bir şekilde dile getirmemiz gereken bir sürece girdik. Okulda, adliyede, hayvan pazarında istiyoruz ki kimsenin kimliği ve inancı adalet terazisini bozmasın. İktidar mensubu olmayan insanlar da işe girebilsin. Ya da iktidarın yönetiminden kartvizitte hamili yakınımdır denilmeyenler de bence bu ülkenin nimetlerinden faydalansın. Çok şey mi istiyoruz diyoruz. Caferi, Alevi, Kars'ta yaşayan farklı inanç ve dinlerdeki insanlar devlet tarafından tanınsın ya. Diyanet İşleri Bakanlığı var. Tek bir inanca hizmet ediyor. E, Caferi de var. Nereye koyacağız? Caferi yurttaşlarımız biraz farklıdır. Yok mu sayacağız? Alevi yurttaşlarımız ibadetini yapınca ibadet yaptığı yeri yasa dışı bir yer olarak mı tanımlayacağız? Emin olun, Kürt hareketi olarak tam da bütün bu tabuları yıkacak, bu bariyerleri ortadan kaldıracak çok ciddi bir pratik içerisine girdik. Silahsa devreden çıktı, örgütse kendisini feshetti, kavgaysa kavga yok, çatışmaysa çatışma yok. Şimdi artık bunları gerekçe yaparak bu ülkenin iki üç trilyon dolarını çatışmaya, savaşa harcayanlar bence artık bu ülkenin bütün renkleri nasıl kapsayacağını hesaplamalı ve buna uygun bir hukuk yaratmalıdır. Bu toplantımızın buna vesile olacağını düşünüyorum. Kars'ın güzelliğini anlatmaya gerek yok. Kars hepimizindir. Hiç kimse misafir değil. Hepimiz ev sahibiyiz. Bazıları diyorlar ya hani sorguluyor, kendisini sahip görüyor. Farklı kimlik ve inançta olanları da işte yani misafir olarak görüyor. Aslında misafir yok. Bu coğrafyada, bu topraklar üzerinde yaşayan herkesin her karış toprakta kanı, her üretimde alın teri var. Yok mu şimdi yani Kars'ta Kürdün, Azeri'nin alın teri, emeği, sanatı, kültürü? Yok mu diyeceksiniz? Hacı söylesin. En fazla renklinin olduğu işte hayvan pazarındadır. Yani farklıyız, bir aradayız, öyle değil mi? Hepimizin emeği yok mu? E, tabii ki var. İşte buna saygı gösterecek bir anlayışa ihtiyacımız var. bir Ekim'den sonra biraz önce saydığım işte en son Türkiye'den silahlı güçlerin çekilmesiyle birlikte artık birinci aşama bitti.
Irkçılara, bu, bu ayrımcılık yapanlara da vallahi geçmiş olsun. Artık kullanacakları bir şey kalmadı. Şimdi ikinci aşamadayız. O tam da hukuk, hukuk arıyoruz dedik ya. Tam o hukuku e, barışa uygun bir şekilde hayata geçirecek bir dönemdeyiz. Biz çözüm etrafında odaklanacağız. Birlikte odaklanacağız. İnşallah daha büyük toplantılarla Kars'ın bu kendi yaşamında da yaşadığı bu anlayışı egemen kılmaya çalışacağız. İkinci aşama artık vallahi Caferi arkadaşlar demesin artık, bu bizim değil yani. Vallahi bu şu anda verdiğimiz mücadele herkesindir. Biz sadece demiyoruz Kürt'ün dili özgür olsun. Çerkez'in de bir dili yok mu? Azeri'nin, Terekeme'nin yok mu? Alevi'nin inanç sorunu, Cafer'in iç inancıyla ilgili sorunları yok mu? İşte Demokratik Cumhuriyet sadece Kürtlere değil, biraz önce saydığım sorunu olduğunu söyleyen ve sorun yaşayan bütün halklara ve inançlara artık kapsayıcı bir şekilde yaklaşması gerekiyor. Dolayısıyla bu süreç hepimizindir. DEM Parti'nin değil, sadece Kürtlerin değil. Bu sürecin sonun, sonuncu, sonunda ülke demokratik olacaksa hepimiz yararlanacağımız için çocuklarımızın tabutu yerine barışı, demokrasiyi, onurlu bir yasaları ve anayasayı taşıyacağımız bir süreç hepimizin, hepimiz sahip çıkmak durumundayız. Ve çıkacağımıza inanıyorum. Kars'taki bu tablo Türkiye'nin küçük bir resmidir. Çok önemlidir, çok kıymetlidir. Biraz sonra konuşmalarda zaten ne kadar renkli bir yeni gelen genel merkez yöneticisi arkadaşlarımız da var. Ben onlara hep anlatıyordum. Şimdi kendi gözleriyle görecekler. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar farklı insanı bir araya toplayamazsın. Bir de sivil toplum örgütü, kanaat önderi, din alimleri, yani buraya gelen herkes de bir şey ifade ediyor. Seçilmiş belediye başkanlarımız, önceki dönem belediye başkanı, milletvekili yapan arkadaşlarımız, profesörler, gerçekten Türkiye demokratikleşsin diye üzerinde bir sorumluluk hisseden baro başkanları, baro yöneticileri tamamı bugün bu salondadır. Türkiye'nin belki en nitelikli salonlarından birisinde bugün bir konuşma yapıyoruz. E, bariyerler artık ortadan kalkmalı. Geçiş yasaları, özgürlükler, haklar güvence altına alınmalı. Sözde, iyi niyetle bir şey olmaz. Cafer'in hukukunu tanımla kardeşim. Cafer'in farklılığı var mı? Var. Sen devletsin, tanımla. O farklılığına kimse bir zeval getirmesin. Alevi'nin ibadet hane sorunu var. Tanı. Hukuk olarak tanı. Bir hukuk koy ki yarın kafası esen bir ırkçı gelip bu böyle değil demesin.
Bir hukuk oluşturmak gerekiyor. Bu değerleri yaşatmak için bir hukuk oluşturmak gerekiyor. Bizim bütün mücadelemiz onun üzerinedir. Evet değerli arkadaşlar, Kars'ta, hep Kars'ı anlatıyorum, burada büyüdük. Eskiden oyun oynardık. Her oyunda kimse dışarıda kalmazdı. Dışarıda kalana birisi gönüllü olarak yerini verir, oyuna dahil ederdi. Yani herkes o oyunun tadını, zevkini alırdı. Kimse dışlanmazdı. İşte Türkiye'de de artık demokrasi zemini herkesi dahil edeceğimiz bir sürece geldik. İktidar iyi niyetli midir? Samimi midir? Vallahi kimsenin şeyini okuyacak durumda değiliz. Biz bu soruları soracağımıza biz bu süreci sahiplenmiyor, sahipleniyor muyuz? Bu sürece inanıyor muyuz? Kars'ın bütün renkleriyle birlikte barış seksen altı milyon için hepimizin içindir diyor muyuz? Kendi partimizde, bak burada bütün partilerin temsilcileri var. Kendi partimizi bu barış, hukuk arayışında, bu yasa arayışında acaba bu mesele, bu denkleme dahil etmeye çalışıyor muyuz? Bence bunu kendimize sormamız gerekiyor. Evet, Kars'ın kırk derece soğuğunu yaşayan, e, dağların, işte yaylaların çetinliğini gören ama bütün bunlara rağmen pes etmeyip burada yaşayan, kalan, değer üreten ve umudunu yitirmeyen Karslar gibi biz de umutluyuz. Umudumuzu koruyoruz. Bugün de umudumuzu koruyarak hep birlikte demokratik bir cumhuriyete ulaşacağımızın sözünü veriyorum. Katıldığınız için hepinize saygılar, sevgiler ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Teşekkürler değerli başkanım. Toplantımızın bundan sonraki kısmı basına kapalı devam edecek arkadaşlar. Ee, geldiğiniz için teşekkürler. Kars'ın bu yoğun gündeminde vakit ayırıp